Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vellezine amenu eşeddu hubben lillah. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Selâsun men kunne fîhî vecede halâvetel îmân. En yekûnallâhu ve rasûluhu ehabbe ileyhi mimma sivâhumâ. Sadaka Resulullah fîmâ gâl ev kemâ gâl. Aziz müminler, Cenab-ı Hakk'ın varlık alemine ve ruhumuza nakşettiği en nadide duygu sevgidir. Sevgi, insanı Rabbine bağlayan, gönülleri birleştiren, hayatı anlamlı kılan eşsiz bir duygudur. Öyle ki Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle samimi sevgi Yüce Rabbimizin varlığının delillerinden biridir. Sevilmeye en çok layık olan hiç şüphesiz Allah Teala'dır. Zira O veduddur. Sevgiyi yaratan, sevmeyi ve sevilmeyi insana öğretendir. Bütün sevgilerin kaynağı O'dur. Tüm kainat O'nun sevgi ve merhametiyle ayakta durmaktadır. Kıymetli Müslümanlar, Kur'an-ı Kerim'de iman edenlerin Allah sevgisi çok kuvvetlidir buyrulur. Evet, bir müminin kalbinde en değerli köşe Cenab-ı Hakk'ın sevgisine ayrılmıştır. Mümin, Rabbini şartsız ve sınırsız bir biçimde ihlas ve ihtiram ile sever. Aynı zamanda Allah'ın sevgisine layık bir kul olabilme gayreti taşır. Mümin, Allah'a duyduğu derin sevgiyle tüm mahlukata rahmet nazarıyla bakar. Yaratılanı sever, yaratandan ötürü. Değerli müminler, müminin yüreği Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sevgisiyle de doludur. Zira adı güzel, kendi güzel peygamberimizi sevmek, bize onun ümmeti olma şerefini bahşeden Rabbimizi sevmenin gereğidir. Mümin bilir ki Peygamber Efendimiz'i sevmek, onun bize emanet olarak bıraktığı yüce kitabımız Kur'an'a ve hikmet yüklü sünnet-i seniyyesine sımsıkı sarılmak demektir. Onun yolundan gitmek, onun sevdiklerini sevmek, onun ahlakı ile ahlaklanmaktır. Aziz Müslümanlar, Allah ve peygamber sevgisi imandandır, imanın lezzetine varmaktır. Nitekim sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde şöyle buyurur. Şu üç özellik kimde bulunursa o kişi imanın tadına erer. Allah ve Resulünü herkesten çok sevmek, sevdiği kişiyi sadece Allah için sevmek, ateşe atılmaktan nasıl korkuyorsa imandan sonra küfre dönmekten de öylece korkmak.
Ne mutlu Cenab-ı Hakk'ın sevgisi gönlünde yer etmiş olanlara. Ne mutlu Resul-i Zişan Efendimizin muhabbetiyle gözleri yaşaranlara. Ne mutlu bu kutlu sevginin gücüyle birbirine kenetlenenlere. Kıymetli müminler, hutbeme son verirken geçen hafta hain terör saldırısında şehit edilen kardeşlerimize, kahraman vatan evlatlarına Yüce Rabbimizden sonsuz rahmet, kederli ailelerine, yakınlarına ve aziz milletimize başsağlığı diliyorum. Cenab-ı Hak bizleri şehitlerimizin uğrunda can verdikleri mukaddesatımızdan asla ayırmasın. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslam. Sadakallahul azim.